Herkese merhabalar. iOSDevTurkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber iOS geliştirmeye başlamak için gerekli olan tool'lardan bahsedeceğiz. İlk olarak macOS işletim sistemine sahip bir iMac olabilir, MacBook olabilir veya Mac Mini, daha ekonomik olan Mac Mini tercih edilebilir. iOS platformunda geliştirme yapabilmek için de bir tool'a, bir IDE'ye ihtiyacımız var. Bu da Apple tarafından sunulan Xcode. Bir de yazılım diline ihtiyacımız var bu platformda geliştirme yapmak için. Bu da Apple tarafından sunulan Swift dili aslında. Hadi detaylı olarak hem bakalım hem muhabbet edelim. Evet, Mac'lerden artık başlayalım. Burası Mac'inizi satın alabileceğiniz Apple'ın resmi sitesi. MacBook Air'imiz var. Aslında developerlara daha çok hitap eden MacBook Pro var, değil mi? Yani hepimiz MacBook Pro kullanıyoruz burada. Hani güç olarak.
Yani evet, MacBook Pro kullanmak gerekiyor. Aslında MacBook Air çok kullanmaya elverişli değil development için. Çünkü performans gerektiriyor. MacBook Pro'lar MacBook Air'lara göre aslında çok daha performanslı.
Bu M1 geldi ya, hani benchmarkları var. MacBook Air'ın da aslında bir önceki nesil MacBook Pro'lardan daha yüksek performans sunumuna yönelik şeyler görmüştüm. Benchmarklar görmüştüm. Hani Apple ne yapmaya çalışıyor onu da <laughs> tabii anlayamıyorum çok ama hani MacBook Pro'ya aslında biraz üstün özellik vermesi lazım satışa devam etmek için.
MacBook Pro'lara göre bir kıyas yapmışlar. Hani yaklaşık 6 kat gibi bir performans var M1 işlemciler eski Intel işlemcilere göre. Aslında MacBook Pro kullanmak her zaman bir developer için çok daha efektif.
Şöyle benchmark testlerini de paylaşalım isterseniz. Hem de orada kompleks bir proje üzerinden build sürelerini hemen bir kontrol edelim. Burada da M1 çipinin Xcode 12 bir projesinde build almış süreler var.
Ben de 2020 MacBook 13 Pro 13 inç var.
1 inç.
1 TB'lık.
Ha, en yakın Ahmet'in de aslında en yakın, evet, ona bakabiliriz.
Orada var.
Yaklaşık 3 kat.
Ya şimdi abi benchmarklarda böyle hani çok büyük fark çıkıyor da hani bir de bunun şey kısmını bir ölçmek, bir değerlendirmek lazım. Şimdi Intel yıllardır hani taş gibi, affedersiniz, makinalar hani hiçbir şey olmuyor makinalara. Şimdi bu M1 daha mı acaba kırılgandır mesela, bir sene sonra acaba arıza çıkartabilir mi? Hani böyle bir şeyler olabilir mi ya, bir görmek lazım mı acaba?
Ama bence başlangıç için denenebilir diyebilir miyiz? Yani bence denenebilir diye düşünüyorum.
Tabii herkes kabullenerek alıyordur şimdi. Apple bu M1 işlemcileri satın alan kullanıcılar aslında test kullanıcısı olarak kullanıyor. Çünkü fiyat politikası olarak biraz daha hani uygun fiyatlı veriyor M1'leri. Tabii ilerleyen zamanlarda daha net sonuçlar elde edeceğiz diye düşünüyorum.
Biraz moralim bozuldu da şu an benim bilgisayarımın performansına 6 kat.
Yani aslında benimkinde de çok ciddi fark var. MacBook Pro 13 inç 2020 benim 265 saniye gibi bir süre sürmüş.
Yeni nesil MacBook Air 13 inçte M1 işlemcilerde 128 sürmüş. Yani burada da yaklaşık 6 aylık bir bilgisayar yaklaşık 3 kat gibi bir fark gözüküyor. Bu da hakikaten efektif bir işlemci olduğunu gösteriyor M1 işlemcinin. Apple daha çok aslında kendi ürünlerini kullanmayı öneren bir ekosisteme sahip, yani anlayışa sahip. Burada Apple kendi workspace'ini oluşturmak için işlemcisine kadar kendi geliştiriyor. O yüzden M1 almak bence çok daha mantıklı. İlerleyen zamanlarda belki de Intel işlemcili cihazlara desteğini kesecek belki de.
Şöyle bağlayacak olursak yeni başlayan arkadaşlar için fiyat performans olarak M1 çipli cihazların daha uygun olacağını düşünüyoruz. Ek olarak da bütçesi kısıtlı olan arkadaşlar için Mac Mini'yi de önerebiliriz.
Aslında bir Mac edindiğimizi varsayıyorum. Mac edindikten sonra App Store diye bir uygulama var biliyorsunuz. Bu App Store uygulaması üzerinde Apple'ın kendi geliştirdiği geliştirici aracı olan Xcode var. Bu Xcode aslında bizim iOS kodlamamızı yarayan bir IDE. Burada direkt olarak App Store üzerinden Xcode yazdığımızda zaten bu sayfada install edebiliyoruz. Buradan yükleyebiliyoruz. Apple düzenli aralıklarla Xcode üzerinde güncellemeler getiriyor ve burada yeniliklerini bu IDE aracılığıyla implemente etmemizi sağlıyor. Bu açıdan hani Xcode oldukça kullanışlı, hızlı, efektif bir uygulama. iOS geliştirmek için olmazsa olmaz ikinci gereksinimimiz ise Xcode.
Evet, özellikle son zamanlarda bayağı bir üzerinde çalışıyor Apple. Yeni özellikler, yani şey bile yapabiliyorsunuz. Bir yapay zeka bile eğitebiliyorsunuz Xcode üzerine. Hani bu bağlamda çok başarılı buluyorum.
Tabii artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik gibi uygulamalar yazmak istiyorsak yine burada Xcode üzerinde hani bu platformlar bile var. Yani kendini gerçekten çok geliştiriyor Apple bu noktada. Hani Xcode çok efektif bir uygulama.
Normalde Apple bir dongle'ı bile, ufak bir jack girişini bile parayla satarken bu arada bu ücretsiz. Hani en büyük özelliği de bu olabilir belki Xcode'un. Tamamen ücretsiz olarak indirilebiliyor.
Xcode'u indirdik. İndirdikten sonra Apple tarafından iOS ve macOS platformlarına uygulamaları geliştirmek için oluşturulan nesne yönelimli bir programlama dili Swift. Swift'e ihtiyacımız var.
İlk başta iOS aslında Objective-C ile geliştiriliyordu. Eski bir dil, bayağı oturmuş bir dil ama sintaksı diğer programların dillerine göre çok farklı, öğrenmesi zordu. Sonra Apple Swift'i tanıttı ve bütün tutorial'larını Swift'e çevirmeye başladı. Swift gerçekten çok basit. Yani özellikle programlamaya yeni başlayacaklar için çok kolay, çok basit, kısa sürede adapte olunabilecek bir dil. Hani temelleriniz oturduktan sonra programlama konusunda Swift'le çok gönül rahatlığıyla başlayıp, bu arada şey de oluyor, diğer programlama dilleri, yeni çıkan diller de aynı metodolojiyi paylaşarak kolay ve birbirine benzer şekilde çıkmaya başladı. O noktada hani iOS yazılmayacak bile olsa server tarafında da Swift kullanılabiliyor. Swift öğrenmekte fayda var diye düşünüyorum ben de.
Tabii Kaan, senin dediğin gibi de Swift Kotlin'e de çok benziyor aslında. Hani Android geliştirdiğimiz dille. Çünkü belli kod sintaksına sahipler.
Evet.
Aslında high level yazılım dilleri belli bir paterne sahip, belli bir sintaksa sahip. O yüzden hani Swift öğrenmek çok noktada mobil dünyasında ciddi bir hakimiyet oluşturuyor.
Yani bu noktada şey de diyebiliriz yeni başlayan arkadaşlar da anlaşılabilir, kolayca yazılabilecek bir dil. Swift.org sitesinden de Swift'e dair materyallere ulaşabilirsiniz. Bunun linkini de zaten description alanına bırakacağız. Oradan inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda aslında yeni başlayacak arkadaşlar için hangi Mac cihazına ihtiyaçları var, satın alabilecekler. En fiyat performans açısından size en uygun olanı önermeye çalıştık. Ardından Mac cihazı edindikten sonra indirmeniz gereken Xcode tool'unu inceledik. Daha sonrasında da öğrenmeniz gereken programlama dili olan Swift'e değindik. Kısaca uygulamanız gereken ilk adımlar bu şekilde. İlerleyen videolarda da zaten programlama diline dair nasıl öğrenebilirsiniz konulu videolarla sizlerle beraber olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.